İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size telefon hoparlörü nasıl temizlenir bunu anlatacağız. Bunun için yaklaşalım oğlum. Telefon hoparlörü buradaki şöyle buradaki e, kulak yağından dolayı bazen kapanıyor ve duymakta zorlanılıyor. Bunun için gerekli malzemelerimiz çift taraflı bantımız, böyle silikonlu olması gerekiyor. Çift taraflı bantımız. Bir de kullanmadığınız diş fırçası, kulak çöpü, kolonya. Şimdi nasıl yapılır onu başlıyoruz. Çift taraflı silikon bandımızı yaklaştır evladım. Bu hoparlörün olduğu yere batırıyoruz. İyice yaklaştırıyoruz ve oradaki yağ almasını sağlıyoruz. Böyle tırnağımızla içine sokuyoruz. Yağ almasını sağlıyoruz. Bu şekilde. Üstten çek oğlum. Böyle. Bakın gördüğünüz gibi, bakın. Görülüyor mu? Gördüğünüz gibi alıyor. Şimdi bu işlemi birkaç defa yapıyoruz. Birkaç defa yapıyoruz. Bu zamanla doluyor. Zamanla doluyor ve kulak sesi duymaktan sesi duymakla zorlanıyor insan. Evet oğlum. Böyle tırnağımızla sivri bir şeyle batırıyoruz ki girsin diye. Şimdi bunu da çekiyoruz. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Bu silikonlu görüyor musunuz? Bu şekilde. Şimdi ne kadar kirliymiş demeyin. Maalesef doluyor. Sonra bu işlemi birkaç bantla birlikte yapıyorsunuz sürekli. Birkaç üstten çekiyor evladım. Üstten çekiyorum. Böyle iyice yapışkanı iyice alıyorsunuz. Buna yapışıyor. Yapışıyor. Sonra geliyor, duyuluyor. Bu şekilde. Şöyle. Yine çekiyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar. Görülüyor mu? Evet. Tertemiz.
Tertemiz olmuş. Bakıyoruz. Evet, tertemiz olmuş. Sonra en son şöyle fırçamız temiz mi? Sonra kolonyayla fırçamızı şöyle azıcık ıslatıyoruz, diş fırçamızı. Şöyle. Çok sulu olmuyor arkadaşlar. Çok sulu olmuyor. Sadece oradaki yağlı kısmı alması için suyunu şöyle alıyoruz. Sonra su içine, kolonya içine girmesin. Sonra temizliyoruz. Yaklaştır evladım. Evet. Bakıyoruz. Evet. Bayağı temizlenmiş. Ben görebiliyorum yani. Evet. Şu anda tertemiz. Tertemiz oldu. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi akşamlar.
Bitir.